Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günübirlik İstanbul turu yapıyoruz. İtalya'ya gitmeden önce bir günümüz vardı. Öncesinde İstanbul'da geçirmek istedik ve şimdi sizlerle birlikte Topkapı'ya geldik. Topkapı'yı gezeceğiz. Daha önce Topkapı'ya gitmemiştim. İlk defa Topkapı'ya geldim. Siz de benimle birlikte bu deneyimi ortak etmek istiyorum. Şöyle bir etrafı gösterelim istiyorum önce. Çok güzel. Gerçekten çok büyüleyici. İstanbul'un mistik havasına bayıldık. Ee, önce biz nasıl geldik onu da anlatayım kısaca. Sabah e, Ankara'dan bindik trene. Trenle İstanbul Pendik'te indik. Daha sonrasında otele bırak, geçip valizlerimizi bıraktık. Sonra da Marmaray'la bu, bu tarafa geldik. Sirkeci'de indik. Bir e, kapalı çarşı tarafını gezdik. Kapalı çarşıda çoğu yer kapalıydı. Bugün pazar günü. E, pazar günü gelecekler varsa aklınızda bulunsun, çoğu yer kapalı. E, güzel bir yer bulduk. Bir döner yedik. Daha sonrasında buraya geldik. Şimdi sizi de benimle birlikte götürüyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bir tur rehberimiz olsaydı keşke bize anlatsaydı. Ama buradaki yazıları okuyarak tur rehberi kadar en azından bilgi sahibi olmayı planlıyorum bu gezimde. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Buradan sonra Ayasofya'ya, Sultanahmet'e, ne kadar İstanbul'da turistik yer varsa Yerebatan Sarnıcı'na hepsine gitmeyi planlıyoruz. Biraz İstanbul soğuk ama Ankara'dan çok da soğuk değil. Onu söyleyebilirim öncelikli olarak. Gerçi soğuk değil dedim ve kazak giyip gelmiş olmam beni öldürüyor. Bu arada bir e, bel çantası aldım yakın zamanda. İtalya'da ve İstanbul'da. <laughs> Bütün kişisel, bütün maddi pasaport, evrak gibi şeyleri koymak için e, böyle bir düşünceniz varsa siz de bakabilirsiniz. Ben Lefties'ten aldım. sekiz yüz doksan T L'ye aldım. Ankara'da Anka Mall'de var. Bir de Metro Mall A V M'de var. Şuradan başlayalım isterseniz. Hadi gelin. Bu arada arkadaşlar müze kart için buradan müze kart alabiliyorsunuz. Ee, Aya İrini'den, yani müze kart için müze kart Aya İrini'de geçerli değil, bilginiz olsun isterim. Harem dairesi gibi ekstra yerler için müze kartınız varsa ekstra ücret ödeyerek içeride girişini yapabiliyormuşsunuz. Şimdi gelin bakalım birlikte.
Müze kartınızı online alabilirsiniz. Biz müze kartımızı online olarak almıştık. Daha sonrasında buradan direkt Q R'ını gösterdik sistemden. Q R'ı gösterdikten sonra kimlikle eşleştiriyorlar. Kimliğinizi soruyorlar mutlaka. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Çünkü e, bizim insanımız turistlere bunu kendi müze kartlarını satıyorlarmış. O yüzden kimlikle eşleştiriyorlar. Hafifçe de yağmur yağmaya başladı. İçeri doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası harem bölümü. Harem bölümü ekstra ücrete tabi, müze kart geçerli değil. Bilginiz olsun isterim. Şöyle fiyatları da göstereyim size. Burası harem bölümü arkadaşlar. Çinilerin güzelliğini görüyor musunuz? O kadar güzeller ki. Harem bölümü. Sadece aydınlatması bence biraz yetersiz geldi. Keşke daha iyi bir aydınlatma olsaymış. Daha mutlu olurdum. Kameramın netliğinde de bir problem var. Büyük bir ihtimalle yağmurdan kaynaklı. Oymaların güzelliği. Bu arada yağmurun sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz bir yağmur yağıyor. Bu arada çok güzel gözükmüyor mu? Bayıldım. Bayağı güzel arkadaşlar. Bu arada burada su akıp gidiyor. Bugün sabah botla gelip daha sonrasında spor ayakkabıya geçmek çok büyük bir yanlış olmuş benim için.
İnanılmaz güzel. Bu arada bu tavan orması çok çok zor bir tavan. Gerçekten. Bu arada dolapların güzelliği halen o kadar ilk günkü gibi taze duruyorlar ki. Büyülenmemek elde değil. Burası da Meşkane'nin manzarası aslında bir nevi. Bu arada yerleri görüyorsunuz. Bunun kaldırımları daha önce Bosna'da da görmüştük. Genelde Osmanlı mimarisi olarak geçiyor. Şuranın güzelliğine bakın. Bu arada umarım ses kötü gelmiyordur. Mikrofonumda ilk videom bu benim. Taşların güzelliği daha çok hele inanılmaz güzel gözüküyor. Bayıldım. Evet arkadaşlar, burası Hünkar Hamamı. Hünkar yıkanırken buradaki bu altın kafese girerek kendisini kilitliyor ve aslında banyo yaparken kendisini tehlikelere karşı da korumuş oluyor. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Topkapı Sarayı'ndaki harem bölümünün en güzel yerlerinden birisi. Çiçeklerin güzelliği. Burası Valide Sultan Hamamı arkadaşlar. Bakalım Hünkar Hamamı kadar var mı? Asla bir Hünkar Hamamı değil. Hünkar Hamamı çok daha güzel. Ki burası da öyleymiş. Bayağı güzel. Aslında Hünkar Hamamı'nın bir aynısı gibi bir şey diyebiliriz. Gerçekten çok iyiymiş. Ki Hünkar Hamamı'nda gördüğüm kadarıyla jacuzzi yoktu. Burada Valide Sultan Hamamı'nda jacuzzi var. Gerçekten o dönemde bile jacuzzi keyfi yapıyorlarmış. Muazzam güzellikte. Ki aynaları bile duruyor.
Benim anlamadığım sadece bu dönemdeki neden Çinliler şu anda yok? Bu Çinliler inanılmaz güzel ve şu anda asla, yani Çin'i motif olarak bu Çinli motiflerini asla görmedim. Özellikle banyo tarafındaki yeşilli, sarılı, elmalı, genelde Çinli motifleri hani kırmızı, mavi üzerine çok fazla yapılıyor ama sarı Çinli motifleri hiç görmemiştim daha önce. Burası Valide Sultan Dairesi. Neden bu kadar az ışık alıyor? Hünkâr sofrasının ışığı çok güzeldi. Ayrıca ışık aydınlatmasını bir, keşke daha çok aydınlatma olsaymış. Evet arkadaşlar, burası üçüncü Murat'ın has odası. Kanuni Sultan Süleyman'a ait has odanın yerine bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Sultan üçüncü Murat'ın emriyle Mimar Sinan tarafından inşa edilmiş. Osmanlı'nın haremin içerisindeki yer alan en görkemli yapılardan birisi aslında. İçerisinde su akan bir şelale ve o kadar güzel bir oda ki camdaki vitrayları görmeniz lazım. Çok mükemmel vitraylar. Tek bence harem dairesinde Topkapı'daki en büyük sıkıntı, yani şu ana kadar daha Topkapı'yı tam olarak gez- bu da detayları. Topkapı'yı tam olarak gezemedik. Daha haremde geziyoruz şu an. Haremdeki bence en büyük sıkıntı sadece Hünkâr Odası'nın aşırı derecede ışık alıyor olması. Onun dışındaki hiçbir yer ışık almıyor. Bu belki şeyden de kaynaklı olabilir. Şu an hava çok kapalı. Bundan kaynaklı da bir durum olabilir. Birinci Ahmet'in okuma odası. Gerçekten çok güzel. Yeşil. Yeşil çini. Çinilerin mavi dışında olduğunu görmek çok büyüleyici bir şey. Bütün sarayda bu dolap kapaklarından var. Üzerinde büyük bir ihtimalle çok daha iyi bir işçilik de var.
Меня удивляет, что оно плохо. Конечно, я не могу Это комната, может, чтением. Надо прочитать. А, это fruit room.
Size şimdi içeriği göstereceğim. Bu arada yeşil çinilere bayılıyorum. Yeşil ve sarı, sarı çinileri ilk defa bu sarayda gördüm. Daha önce mavi, yeşil, kırmızı olarak görmüştüm ama yeşil sarı çini görmemiştim hiç. Bu arada inanılmaz güzel. İçerinin güzelliğine bakar mısınız? Evet, gerçekten çok güzel. Kendime bakmaktan alamadığım bir yer. Bu arada birinci Ahmet'in yemiş odası gerçekten çok çok güzeldi. Bence en ışık alan yerlerden birisi kesinlikle Hünkâr Sarayı sofrası, sonrasında birinci Ahmet'in yemiş odası. Yani büyük bir ihtimalle sarayların uç taraflarında olan yerler çok daha iyi ışık alıyor. Onun dışında diğer yerler çok fazla ışık almıyor. Bence yönlendirme tabelaları kesinlikle eksik. Gerçekten. Hani nereden girip nereden çıkacağınız asla belli değil.
Bu şekilde bir yönden de gelebiliyorsunuz. Öbür taraftan, buradan o tarafa da geçebiliyorsunuz. Mesela ben bu şekilde gezerken Ece tam tersten gezdi ve Ece ile birbirimizi kaybettik. Şimdi buradan Ece çıkışta bekliyor galiba. Ece çıkışta bekliyor, evet. Burası Divanı Hümayun. Kameram yamuldu. Divanı Hümayun'u şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten işlemleri inanılmaz güzel. Ve burası müze kartla birlikte ücretsiz bir bölüm. Bizim biraz önce gezdiğimiz kısım direkt harem bölümüydü. Harem bölümü için e, Türk vatandaşlarına iki yüz elli T L, öğrencilere yüz yirmi T L, yabancılar için de daha farklı bir fiyat politikası iki bin dört yüz T L gibi fiyat politikası izleniyor. Şu an için müze kartla biz Divanı Hümayun'u gezdik. Burası da Divanı Hümayun'la ilgili detaylı bilgilendirme. Ekran görüntüsü alıp ya da ekranı durdurarak okuyabilirsiniz. Bu arada sesli rehber anlatımda mevcut, bilginiz olsun isterim. Her yerde o kadar güzel işlemeler var ki bakmamak, görmemek imkansız. Çok çok güzel. Çınarın büyüklüğü çınar ağacı diye tahmin ediyorum ama çınar ağacı olmayabilir. Evet arkadaşlar, burası Topkapı Sarayı'nın avlularından birisi. O kadar güzel ki bayılmamak elde değil. Gerçekten çok çok beğendim. Elbiseyi Hümayun. Bütün kapılarda Kur'an'la ilgili olarak yazılar var. Genelde açıklama metinlerinde hepsinin detayları yazıyor. İnanılmaz büyük burası arkadaşlar. Bu kadar büyük olduğunu tahmin etmemiştim. Evet arkadaşlar, tılsımlı gömleği görüyorsunuz. Ankara'da da Milli Saraylar Müzesi'nde yine yer alıyor. Üzerinde dua metinleri yazıyor. İnanılmaz bir koruyucu olduğuna inanılıyor aynı zamanda. Burada birçok padişahlara, şehzadelere ait giysiler var. Burada bazı giysilerin kolları neden uzun diye sorulduğunu, bu kadar uzun kolu mu var denildiğini duydum. Hemen ufak bir açıklama getireyim. Bunların tamamı kol değil. Yani bir kısmı zaten boşta kalıyor, hani sallanıyor. O yüzden hani bu kadar uzun kolları yok tabii ki. Yalnız bunlar e, padişahların giydiği kaftanlar olduğunu varsayarsak inanılmaz ebatlara sahip olduğunu görebiliyoruz bir nevi. Burası Hazine-i Hümayun. Hükümdarın hazinesine giriyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir kalabalık var bu arada. Hello. Yalnız camlar çok iyiymiş. O zaman da var mıydı acaba? Şu an hükümdarın hazinesini merakla bekliyorum. Bence Topkapı'daki en ilginç yerlerden birisi hazine dairesi ve kesinlikle harem. Hareme kesinlikle girmelisiniz. Hareme bayıldık yani. Ee, buraya tam bir gün ayırmak gerekiyor bu arada. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü gerçekten çok büyük ve bütün hepsini detaylı görmek istiyorsanız kesinlikle tam bir gün ayırmanız gerektiğini düşünüyorum.
İlk defa bir taç görüyorum. Tacını çok merak ettim. Normalde Osmanlı hükümdarlarında hiçbir zaman taç görmedim ben. Genelde her zaman kalpak gördüm. Bu arada kılıçların işlemelerinin güzelliği. Fil dişi kemermiş. Bu taç değilmiş arkadaşlar. Vay be. Of. İnanılmaz. Şuna bakar mısınız? Gerçekten mükemmel gözüküyor. Büyük bir ihtimalle safir, zümrüt, yakut. Büyük bir ihtimalle birazdan kaşıkçı elmasını da göreceğiz. Şapkamı Ece'ye sattım. Bu arada eserler gerçekten mükemmeldi. Bu arada mikrofonumla umarım ses güzel geliyordur. Mikrofonumla eğer ses gelmiyorsa bu anlattıklarım bomboş olacak ve çok üzüleceğim. İnanılmaz bir sıra var. Tam bir gün ayırmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz büyük ve çok yoruluyorsunuz. Düz spor ayakkabı giyin kesinlikle. Bunlar cam mekanların arasında arada sıra çekildiği için şurada yazanları çok net bir şekilde okuyamıyorum. Aslında sizinle birlikte videodan okuyacağım çoğunu. Ya da aldığım fotoğraflardan aynaların altın işlemelerim gerçekten mükemmel gözüküyor. Sunaklar, bastonlar, her şey zümrüt, lal, yakut, safir, elmas. Bu arada herkes fotoğraf ve video çekiyor. Fotoğraf ve video çekildiği için sıra o kadar yavaş ilerliyor ki asla bir arpa boyu yol gidemiyoruz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle kameramın son şarjıyla şu an size kaşıkçı elmasını çekiyorum. Yıllardır Selena dizisinden sonra hayalini kurduğum, görmek istediğim o meşhur kaşıkçı elması. Gerçekten o kadar güzel. Güzelliğini size anlatamam güzelliğini. Şimdi diğer yerleri gösterirken size kaşıkçı elması ile ilgili küçük bilgiler vermek istiyorum. Kaşıkçı elması büyük bir elmas, aslında altın bir kanata oturuyor. Daha sonrasında etrafında tam kırk dokuz tane kanat olarak küçük elmaslarla bezeliyor. Hazineye hediye edilmiş ikinci Abdülhamit tarafından. Bu yukarıda görmüş olduğunuz Kevkebi Dürri, incilerin yıldızı olan elmas demekmiş. Birinci Dünya Savaşı'nın zamanında Medine'den İstanbul'a gönderilen bir esermiş. Aynı zamanda e, dört sıra elmaslarla çevriliyken kırk iki karatlık bir elmas var orta kısmında. Birinci Ahmet zamanında Hazreti Muhammed'in kabrine Mekke'ye paha biçilemez hediye olarak gönderimi sağlanmış. O kadar güzel gözüküyor ki.
Bu ise gecenin ışığı elması, Şebit Çerag olarak geçiyor. Birinci Dünya Savaşı zamanında Medine'den İstanbul'a getirilen eserler arasında yer alıyormuş. Ortasındaki büyük bir elmas ve bir sıra yakut ile çevriliymiş. Ve bu boyutta onun içindeki elmaslar varmış etrafında. Gerçekten çok güzel. Bu da Silahtar Mustafa Paşa elması olarak geçiyor. Çok çok güzeller. Sultan Süleyman'ın manzarası gerçekten Hazine Odası'nın mükemmel bir manzarası var. Bütün İstanbul el ayaklarınızın altında. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya, bu güzellik. Gerçekten çok güzel. Şu aşağıda da İstanbul'un surlarını görebiliyorsunuz. Size yakınlaştırayım biraz. Çok çok güzel gözüküyor. Gerçekten büyüleyici. Ömrümü burada geçirmek isterdim. Bu Sultan üçüncü Murad'ın zırhı. Bu zırhı giyip üzerine nefes alıp savaşmaya gittiğini gerçekten hayal bile edemiyor insan. Ayaklarındakiler, üzengeçlerim çok çok muazzam gözüküyor. O kadar heybetli görünüyor ki, ki bu kadar büyük bir boya sahip olması. Bu altın tören tahtı. Gerçekten çok çok heybetli ve güzel gözüküyor. Bunlar da taçlar, broşlar ve hançerler. Bu Topkapı hançeri birinci Mahmut'un Nazir Şah'a hediye olarak yaptırdığı, kının ucundaki zümrüt yaklaşık yedi karat ağırlığında bin yedi yüz kırk yedi civarında yapıldığı tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, Topkapı ziyaretimizde Kutsal Emanetler bölümündeyiz. Kızıl Musa'nın Kızıl Deniz'i ortaya vurup yardığı az. Bu arada e, bu kutsal emanetlerin olduğu bölüme girerken e, kadınlar için başörtü gerekiyor. İçeride Kur'an okunuyor. E, kapıda birisi bununla ilgili eşarp veriyor sizlere. Haberiniz olsun isterim. E, eğer gelecek olanlar varsa e, yanlarınızda bir başörtü bulundurun İstanbul'u gezerken kesinlikle. Bunlar Hazreti Yahya'nın kol ve kafa tası kemikleriymiş. Bu arada gerçekten bugün o kadar fazla adım attım ki, yani böyle o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Bu arada biraz önce e, hazine odasındaki restorasyon yapılmış ve tavan kısmı tamamen alçı boyayla yapılmış. O kadar kötü bir restorasyon gördüm ki. Keşke hiç yapmasalardı, aynı olduğu gibi eskisi gibi kalsaydı çok daha güzel olurdu. Hazreti Davud'un kılıcına ait bakır kitabı. Kutsal emanetlerin olduğu bölümü gezmek de gerçekten çok keyifli. Kesinlikle Topkapı'ya bir tam gün ayırmanız gerekiyor. O kadar, o kadar muazzam büyüleyici ki. Bu arada hoca canlı canlı okuyor Kur'an-ı Kerim'e. Gerçekten çok muazzam. Hacer-i Esved'in som altın hafızasıymış. Büyük bir ihtimalle bu olması gerekiyor.
Kabe'nin maketi. Öndeki de Kubbetüs Sahra maketi. Hocamız canlı canlı okuyor. Kur'an'ın cüzleri ve sandığı.
Sahabe oldu diye anlatıyor.
Hırkayı Saadet, Sürde Saadet olarak da geçiyor.
İlk evliya. Sahabeden sonraki en büyük makam evliya.
İnanılmaz güzel gözüküyor.
Ya kızım gel buraya. Akça. Gel buraya.
İçinde bir siyah şeyin içinde mi?
Evet. Siyah değil. Karşıda sarı var ya sandıkta. Gel buraya.
Evet arkadaşlar, Ayasofya'ya gidiyoruz. Biz vatandaşlar için cami, giriş olan cami kısmından gireceğiz. Arka kısımda cami kebir kısmı ücrete tabi ve şu an çok yorulduğumuz için telefonlarımızın şarjı bittiği için şu an buraya geçemiyoruz ama vatandaş girişine girip bakacağız. Ayasofya gerçekten çok güzel. Sultanahmet Camii İnanılmaz görünüyor arkadaşlar. altı tane minaresi var. altı tane minaresiyle ilgili muazzam bir hikaye var. Bunu size anlatmak istiyorum. Altı minaresinin olmasının en büyük sebebi birinci Ahmet zamanında halife aynı zamanda Kabe'de de altı tane minare var. Ve bu kendi adına bir cami yaptırmak istiyor. Sultanahmet Camii'ni inşa ettirmesini istiyor. altı tane minaresi olmasını istiyor. O dönemde çok büyük tartışmalara aslında yol açıyor. Çünkü Kabe'nin altı tane kubbesi, cami minaresi var ve Sultanahmet'in de altı tane minaresi var. Bundan kaynaklı Sultanahmet Kabe'ye bir tane daha minare ekletiyor. Ve gücünün göstergesini sağlıyor aslında. Gerçekten çok muazzam büyüleyici.